Geldiniz arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta troll map olarak bu harita geldi zaten. Hep bu geliyor. Sadece birkaç şeyi farklı oluyor bazen. Yani bu haritadan ne anlıyorlar anlamıyorum ama yine de kolay kasılabilen bir harita. Bugün burada Edgar'la bir iki maç atarım. Sonra farklı bir karaktere geçerim. Çünkü Edgar'ı 650'nin altına düşürmek istemiyorum. Zaten burada El Primo'yu da kastım 705'e. Sonra burada Dynamike'ı kastım biraz. Sonra şeyi kasacağım. Surge. Surge'ü de 600 625 yaparım. Şu ultim de olsa rahat ederim de ultim dolmuyor ki bir türlü. Diğer sezonda gelecek 10 güne. 10 gün vardı çünkü en son. Şimdi diğer sezon Brawl Pass alacağım. Ama eğer ilk yoldaki şey kostüm var ya, onu sevmezsem almayabilirim. İnşallah o Bull gelmez çünkü ben Bull kullanmıyorum. Bull'u hiç sevmiyorum da diyebilirim. Şimdi ölmeyeyim de. Şöyle kenarda duruyorum. O Edgar inşallah bana atlamaz. Kenarda durayım. İnşallah bana atlamaz. Hayır, hayır lütfen. Adam lan adam adam. Ana gitti yere. O Edgar oraya attı. Şu an inşallah dördüncü olabilirim. Yani beşinci olsam bir kupa mı ne alıyorum? Yani kupa kârına gireyim de ne olursa olsun. Şimdi ne olacak acaba? Kim kime ne zaman atlayacak? Onu bile bilmiyorum ki. Ya benim de kenarlarda bir yere geçmem lazım arkadaşlar. Mesela şurası olabilir. Üf, 5 tane Edgar var. Aha, o onu aldı. Tamam, kupa kârındayız. Kârdayız. Hop, onu aldım.
Aa. Dedim acaba gelirse o tarafa gönderirim, orada ölür falan dedim de ölmedi. Edgar'la bir maç yeter. Fazla onu yükseltmeyeceğim. Sonra belki video dışında yaparım. Surge 600. Aa, Surge'üm zaten kasılmış. Neyse 650 yapayım da. Hoppala, Dynamike var iki tane. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Bir Dynamike. İkisinden biri alırsa birini atlarım üstlerine. Atladım üstünüze, hop hop. Güzel. İki yük temiz. Şundan da bir ulti kasarsam. Geleceksin mi? Lan. Bir tane vurabilsem. Bir tane vurabilsem. Bir tane vurabilsem sadece. Bir tane, bir tane, bir tane. O ölecek herhalde. Ölme ihtimali var. Cık, ölmeyecek herhalde. Ya ulti lazım bana, ulti ulti. Hayda. O Dynamike'ı alırım biliyor musunuz? Saldırayım bakayım. Ya ben dedim abi, alırım dediysem alırım yani. Hem de çok rahat alırım. Ay guys. Dur dur dur. Hi guys diyecektim mi? Hi guys çıktı lazımdan. Lan selamun aleyküm birader. Tamam, easy. Çok kolay oldu bu. Kaçtım. Şu seviyemizi de bir yükseltelim. Aslında var ya, Brawl Pass'te gelen en iyi karakter bana göre Surge. Ondan sonra Colette. İlk başta tabii Colette'i fazla sevmedim ama oynayınca güzel olduğunu fark ettim. Ama Surge'le mükemmel oynadık arkadaşlar. Ne ara 5 dakika oldu ya. Dün zaman geçmiyordu, şimdi çok hızlı geçiyor. Takım. Takım. Bana saldırırsan seni öldürürüm. Aa, burada şu var. Öleceksin mi lan? Ölür mü? Ölür mü bana? Gel la bir tane vurayım la. Bir tane la, bir tane. Öldün zaten. Lan. Lan. Ben görmedim onu. Ben şeye odaklanmıştım. Bundan sonra takım makım yok abi. Saldıracağım ya. Ölümüne saldıracağım.
Dynamike var mı yanımda? Yok. Hayda, Colt şimdi kesin bana sıkacak var ya. Colt'un kesin aksesuar. Zaten ona nerf gelmişti aksesuarına, öyle biliyorum. Hoppala. Bak gördünüz mü, hemen aktive ediyor yani. Canımın azalacağını düşünüyor Colt. Ama ben buna izin verir miyim? Hayır tabii ki de. Nay. Ulan şansa bak. Bana değdi la. Hop. Üf. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ayda. Lan çocuk. Bak benim canımı sıkma. Oo, Jackie gelmiş. Aa, burası açık. Ne olacak şimdi? Ha? Düşündün mü? Allah, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ulan 10.000 vuruyor muydu ya? Ay 10.000 diyorum. 1000 vuruyor muydu ya? İyi nerf getirmişlerdi diye biliyorum. Aa, olmaz ya. Nasıl olur? İyi iyi, en azından. Kupa geldi. 22.000 yaparım ben bu sezon. Yani kupa yolu inşallah şey bitmezse yaparız. Çok rahat yaparız. Colt var. O Surge bana atlama ihtimali çok yüksek. Şuna bir tane vurabilir miyim? Hop, iki tane vurdum. Aga şu Colt'a bir tane vurayım. Aga, aga öleceksin mi? Cık, ölmedi, dur. Arkadaşlar şeye sıçrayacağım. Şuraya sıçrayacağım hemen. Selamun aleyküm birader. Ne? Ne ne ne? Ölme ölme ölme. Ölme ölme ölme. Uf, arkadaşlar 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 ölüyorduk. Bir an öyle bir tedirgin oldum ki öleceğim diye. Dur. Kesin onun da aksesuarı vardır. Hatta onun yıldız gücü var. Arkadaşlar bana bir Surge'ün yıldız gücünü vermiyordu ya. Vermedi yani. Ne? Yalan. Vallahi yalan. Değmedi ki. Bana değmedi ki o. Arkadaşlar artık nasıl eksi yediysem kupayı kasamıyorum la. Lan alt tarafa eksi 7 yemiştim. Artı 10 aldım. Yani 2 maç oynadım. Bir 6 aldım. Bir 4 aldım. Lan hala tamamlayamadık. Şunu atlayacağım. Selamun aleyküm Colt. Güle güle.
Şimdi buna şöyle bir yakınıma gelirse. Şöyle zıpladım. Buradan geleceğe vuracağım çünkü. Buradan gelen olacak. Hadi. Ayda Edgar'mış lan. Arkadaşlar beni fena alabilirdi ha. Aha. Atladı. Ne yapıyor? Öldü. Niye atladı ki boşuna? Şimdi ben şey yapacağım. O şeyi atlamaya çalıştı. Surge'ı atlamaya çalıştı, atlayamadı. Ama herhalde Surge de GG olacak. Yani eğer Edgar'ı öldüremezse ben tamamlarım. Ama öldürür ya. Orada Edgar var. Şu Edgar'ı bir... Ay Edgar diyorum. Şu Surge'ü bir alabilsek. Hayda. Şimdi ben ne yapacağım? Lan. Bana mı atlayacaktım pezevenk? Arkadaşlar hepsi o tarafta. Bana gelmesin de ne yapıyorsa yapsın. Bakın Surge nasıl dibe gitmiş görüyorsunuz mu? Korkuyor. Şimdi. Hop. Oo. Şş. Edgar, senle takım olalım mı? Ha? Şunlara vuralım Edgar. Şaka yaptım. Takım makım olmuyorum lan. He he vurursun gel. Gel la gel. Ha ha ne oldu? Ne oldu? Bir geri gider misin canım benim? Öl. Hop. Taktik arkadaşlar yani bakın öyle güzel oynadım ki. Neyse arkadaşlar videomuz da buraya kadar olsun. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.